Hello Toca Boca iki, dört, birkaçıncı bölüme hoş geldiniz. Az önce bir tane video çektim. Şimdi onun bölüm, diğer bölümü geldi. Hemen kahvaltıya gidiyorlar çocuklar hatırlarsanız. Nereye gitseler? Göründüm güçlü güzeldim sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Bu arada burası babanın bankası. Babanın bir bankası var. Bu tamamen baba yapmış. Baba da buranın sahibi. Üst katında da yemekhane var. Ee, e, onlar buraya kahvaltıya gelmişler. Çünkü çok güzel yemekler var, tamam mı? <clears throat> Ya Yaren, senin abin niye gelmedi? Abim sözde hasta olmuş, o yüzden gelmedi. Bugün hatta okula da gitmedi. Hatta okula gitmedi. Anneme hastayım dedi. Ben, e, ben Melisa ile buluştuğumda, yani sizin yanınıza gelirken de beni aradı geliyorum diye. Annem salmamış. Annem laf sokmuş abime, işte sen hastasın nereye gidiyorsun diye. Abim de yo hasta değilim iyileşeyim demiş. Annem de annem de terliği fırlatmış abimin kafasına. O hak etmiştir ya, Allah Allah. Çıkarmıştır kadını çileden. Evet yani. Çocuklar. Babacığım. Babam. Aslanım. Ee, ben şimdi söylüyorum size, hemen güzel bir kahvaltı hazırlasınlar çocuklar. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz Buğra Bey. Hoş buldum, hoş buldum. Kolay gelsin Emreciğim. Ee, siz çalışın. Ee, ben hemen geliyorum. Tamamdır. Allah muhabbetinizi arttırsın gençler. Sağ ol. Sağ ol abi. İyi de burası özel bir yemekhane. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani burası kafe değil. Nasıl yani? Burası kafe değil mi? Senin az önce sesin değişik değil miydi evladım? Ya boş ver abi ya. Hadi çıkın bakalım buradan. Burası kafe değil. Burası özel yemekhane. Hadi bakalım. Hadi hadi. Uf, burada iyice yemekhane yaptılar he. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz Buğra Bey. Hoş buldum Ayşe. Ee, yemek hazırlar mısın? Benim çocuklarım geldi, arkadaşlar falan. Onlara böyle mükemmel bir sofra hazırla, tamam mı? Ben parası neyse sana vereceğim. Olur mu öyle şey Buğra Bey? Siz benim patronumsunuz. Bana o kadar maaş veriyorsunuz. yirmi beş bin lira.
Ha bu arada e, sana ben bu arada maaşı zamlandırdım. Artık sana e, altmış beş bin veriyorum maaş olarak. Eğer tazminat istersen de tazminat veririm sana. Aslında ben bu aralar sıkışığım da bana yetmiş bin maaş verseniz olur mu? Ya ben zaten sana doksan, e, ben sana zaten yüz bin vermek istiyorum da devlet izin vermiyor. De- devletle ne alakası var ki? Anlamıyor musun? Bilmiyor musun sen? Yok bilmiyorum. Tamam ben sana sonra anlatırım. Sen elinden geldiğince güzel bir sofra hazırla çocuklara, tamam mı? Tamam. Hadi bakalım kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun Buğra Bey, size de. Kolay gelsin Emre. Sağ ol Buğra Bey. Hadi çocuklar siz geçin. Hazırlıyorlar size. Tamam babişkom. Tamam. Tamam Buğra abi. Tamam Buğra abi. Şöyle dörtlü bir yer yok ki. Geçelim. Şöyle geçelim. Gelin. Burası da nasıl bir yer ben anlamadım ya. Şöyle mi otursak? Evet evet böyle oturalım gelin. Ee, Ayşe abla. Ayşe abla.
Kusura bakmayın. Kaç saattir kapalı mı bu? Özür dilerim. Mesela şöyle vereyim sana da. Afiyet olsun. Hadi kalkalım, kolay gelsin Ayşe abla, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Ben bir babama bakayım. Ay çocuklar, ben tam sizin yanınıza geliyordum. Yediniz mi? Yedik yedik baba, ellerinize, ellerine sağlık Ayşe ablanın. Afiyet olsun babam. Evet arkadaşlar, diğer bölüme gelin. Bay bay.